M I C E sektöründeki duayenlerin fikirlerini almaya devam ediyoruz. Yanımda Costa Cruises Ülke Müdürü Ercan Abitağaoğlu var. Doğru telaffuz ettim.
Doğru, evet.
Evet. E, hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk.
Öncelikle bizler de iki bin yirmi beş yılının size, ailenize, sevdiklerinize ve Costa Cruises ailesine sağlık. Peki. Evet, dediğiniz gibi artık, e, herkeste acaba bir şey olmadı, bir şey olabilir mi diye beklenti içerisine düştü, değil mi?
Ve o, o beklenti hiç bitmiyor. Hiç bitmiyor. Ee, dediğim gibi iki bin yirmi dört, e, güzeldi.
Costa Cruises için güzel geçti mi?
E, tabii şöyle söyleyeyim. E, pandemiden sonra tekrar bizim, e, iki senelik bir ara vermiştik. Tekrar gemimiz Galata Port'tan, İstanbul'dan, e, seferlere başladı. E, iki bin yirmi beşte devam ediyor. iki bin yirmi altıda, e, da devam edecek.
Destinasyonları çok kısa öğrenebilir miyim?
E, tabii, tabii, tabii İstanbul Galata Port'tan hareketle, e, Yunan adaları turumuzu gerçekleştiriyoruz.
Hazır bu röportajı da yapmışken.
Santorini, Mykonos, Girit, Rodos ve Atina. Peşinden tekrar İstanbul. Uçağa binmeden direkt İstanbul'un kalbinden, o güzel İstanbul manzarasının eşliğinde tatilimize başlıyoruz ve tatilimizi bitiriyoruz.
Evet.
E, zaten gemiyle seyahat, gemiyle tatil, e, bambaşka bir keyif. Bu keyfi yaşayan insanlar da sürekli, e, bize keşke İstanbul'dan, e, daha çok gemi kalksa diyorlar. E, biz de bu o, temennileri ve, e, tavsiyeleri göz önünde bulundurarak, e, her sene, e, İstanbul'dan kalkış sayımızı arttırıyoruz.
İstekleri
E, on dört olan iki bin yirmi dörtteki on dört kalkış sayımızı, on dört seferimizi, e, on yediye çıkardık.
çok güzel.
iki bin yirmi altıda da yirmi üçe çıkartıyoruz. E, iki bin yirmi yediyi de bakalım merakla bekliyoruz diyebilirim.
Tamamen, e, Yunan adalarına doğru düşünülen bir destinasyon mu yoksa İtalyalarda, İtalya'da içeriğine girecek mi?
Yok, e, şu anda değil çünkü yedi günlük bir, e, program olduğu için, e, biraz uzak kalıyor ve, e, çok fazla deniz seyahati de, e, bizlerin pek tercih etmediği bir durum.
Evet, biliyorum.
Yani ne kadar çok yer görürsek aslında o program o kadar güzel.
Avrupa kadar o kadar, e, bir, e, gemi seyahati kültürümüz, e, yok desek doğru söylemiş olur muyum?
E, doğru ama çok hızlı gelişiyor.
Doğru. Evet.
Doğru, çünkü hep bir korkularımız var. İşte gemi sallanır mı? İşte gemide sıkılır mıyım?
Evet.
Vesaire. Şimdi bunlar beş bin kişilik yüzen kasabalar. Yani burada <laughs> sıkılmak mümkün değil.
Çok güzel. beş bin kişilik kasabadan bahsediyoruz.
Kasaba yü-, yü-, yüzüyor yani.
Evet.
Anadolu'da iki bin kişilik kasabalar var.
Evet, doğru. <laughs> Çok doğru söylüyorsun.
Yani kasaba mevcudundan fazla. Buna sadece bir de yolcu, mürettebatı da sayarsak bin beş yüz de mürettebatı eklerseniz tabii neredeyse yüzen şehir bile diyebiliriz.
Evet. Hoş.
Ee, dolayısıyla bu endişeler, bu ön yargılar hızla kırıldıkça sayılar da katlanarak artıyor.
Haklısınız.
Ve, ve bir algı daha var. Acı çok pahalı. Acaba ya da pahalı mı vesaire.
Evet, ona da gelecektim hazır açmışken.
E, ya, de-, değil. Yani şöyle söyleyeyim, iki kişi, e, yazın İstanbul'dan gemiye bindiğinizde ödeyeceğiniz rakam bin dört yüz euro. Türk lirasını çevirdiğimizde elli bin T L tutarında.
Evet, evet işte evet.
E, yani lüks bir otelde, e, bu paraya bile kalmanız zor.
Biraz yok. O da e, yüksek sezonsa mümkün değil zaten.
Yok, Ha-, Haziran, Eylül ayı, yani yazın kalbinden, evet, evet, evet.
En azından onu söyleyebilirim. Tabii siz e, Haziran, Eylül, Temmuz aylarından bahsediyorsunuz. Evet.
Ha, ya tabii ki kışın gitmek isterseniz bunun daha da yarı fiyatına geliyor.
Tabii. Evet.
Dolayısıyla aslında hiç u-, ulaşılamayacak bir rakam değil ve fiyat performansı da gerçekten çok yüksek.
E, bunu da söylediğiniz iyi oldu. Bu algıyı da kırmış olduk.
Umarım.
Evet. iki bin yirmi beş yılından beklentiniz ve hedeflerinizi öğrenmek istiyorum Costa Cruises olarak.
Ee, şöyle söyleyeyim, biz erken rezervasyon kampanyamıza, e, başlamıştık, devam ediyoruz. E, şu anda üçüncü döneme geldik. E, açık bir şey söylemek gerekirse neredeyse, e, kapasitemizin ilk üç dönemde yarısını sattık.
Harika.
E, bu da şu demek oluyor, e, bir iki ay içinde biz iki bin yirmi beş yılını tamam, tamamlamış olacağız.
Kapatmış olacaksınız.
Nitekim hedeflerimiz içinde de iki bin yirmi beşin Mayıs ayında iki bin yirmi altı yılının erken rezervasyon kampanyasını başlatmak. Çünkü gerçekten erken alanlar görüyorlar ki, e, ciddi bir tasarruf etmiş oluyorlar ve bunun faydasını görüyorlar. E, şu anda yaklaşık, e, kişi başı dört yüz euroluk bir rezervasyon yaptıranlar kişi başı dört yüz euroluk bir avantajı elde etmiş konumda zaten.
Çok ciddi bir rakam.
Çok ciddi. İki kişi de sekiz yüz euro.
Evet.
Yani toplam ta-, tatil tutarı eğer bin beş yüz euro ve sekiz yüz euro da erken rezervasyon, e, faydası sağlıyorsanız tabii ki bir sonraki sene içinde eğer böyle bir tatil planınız varsa erken rezervasyon yapmanın önemini anlamışsınız demektir.
Evet.
E, dolayısıyla biz iki bin yirmi beş değil iki bin yirmi altıya hazırlanıyoruz şu anda diyebilirim.
Peki, açıkçası iki bin yirmi beş yılında daha denize giremeden siz iki bin yirmi altıyı çözmüş oluyorsunuz diye düşünüyorum.
Biraz öyle oluyor. Çok doğru. Çok doğru.
İlginize, alakanıza ve buraya kattığınız değerler için çok teşekkür ediyoruz bu arada.
Öncelikle ben şunun altını çizmek istiyorum. Bu organizasyon gerçekten eşsiz bir organizasyon. Biz kendimizi çok daha rahat anlatabiliyoruz.
Evet.
Ee, çok kısıtlı bir zamanda istediğimiz kitleye ulaşmış oluyoruz. Dolayısıyla ben Ace of M I C E, ekibine, e, ve yöneticilerine yürekten çok teşekkür etmek istiyorum sizin nezdinizde.
Çok teşekkür ederiz. Biz de B iki B görüşmeleri ve network ağının daha da ulaşılamaz hale gelmesi ve ister istemez bu ağın geliştirmesi hepimiz için çok değerli tabii ki.
Evet, evet şüphesiz. Çok teşekkürler.
Ben çok teşekkür ederim. Görüşmek üzere efendim. Sağ olun. Hoşça kalın.